Burası Kuşadası, Söke'ye bağlı çok güzel bir gözleme evi. Harika döşenmiş böyle. Gerçekten otantik tadında döşenmiş. Çok güzel lezzetleri var. Hakikaten yolunuz düşerse gelin tadına bakın. Birbirinden lezzetli ekmekleri, gözlemeleri var. Evet, burada damat ve kayınbaba çok güzel salıncak keyfi yapıyorlar. Muhteşemsiniz vallahi, keyfiniz bol olsun. Vallahi karşıya bakınca doğa ve deniz manzarası cennet yani. Rabbim cennet gibi bir dünya yaratmış. Tabii kıymetini hiçbirimiz bilmiyoruz. Simay'cığım hoş geldin Kuşadası'na. Oo, saçlarım falan harika. Oh, saçlar yaşmak çok güzel. Nasıl, beğendin mi anneciğim?
Beğendim, çok güzel, çok güzel bir yerdeyiz.
Değil mi? Söke'de bir gözleme evine geldik.
Bir köye geldik de ismini unuttum şimdi, köyün adını.
Evet, güzel bir ismi vardı. Yine Söke sorar öğreniriz. Buralar hep böyle böyle köy tadında yerler, lezzetler sunuyorlar. Şimdi gelince tadına bakacağız. Siz de gelirseniz muhakkak gelin, tadına bakın. Hakikaten memnun kalacaksınız.